Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim eşyalarımı düzenleyeceğiz.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Neyle buluştuk diye videolar çekiyoruz böyle. Şimdi başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar. İlk önce akrilik boyaları koyacağız yerlerine.
Şöyle akrilik boyalarımız var. Vişne rengi, altın sarısı ve beyaz.
Burada da var arkadaşlar. Şöyle gene altın sarısı, mavi ve pembe renkleri var. Şöyle.
Kırmızı ama pembe gibi duruyor.
Aynen olabilir.
Evet, şöyle bütün, yani bu çoğu kişi biliyordur. Böyle bir akrilik boyamız var.
Evet. Arkadaşlar bu da var ama aynısı diyeceksiniz. Bu kumaş boyası arkadaşlar. Biz hatta bunlarla batik tişört yaptık.
Onu videoya çekemedik ama burası bayağı fırtına olduğu için çekemedik.
Aynen. Balkonda yaptık çünkü.
Evet. Şöyle fırçalarımız var.
Şöyle bir paletimiz var. Bayağı kirlenmiş ama <laughs> olsun yani.
Arkadaşlar şimdi ben de şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle bir bardak var. Bu biliyorsunuz yani şöyle tutmalı bardaklar. Makarnaları boyayıp şurada da içinde de var görüyorsunuz. Etrafına silikon tabancasıyla böyle yapıştırdım. Şöyle boyadığım arkadaşlar.
Hatta Yağmur bunun renklilerini de boyamış.
Şöyle renkliler de yapmışım arkadaşlar.
Şöyle. Dur birazcık elime alayım, görmüyor olabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bunları <laughs> yiyin. Anladın mı?
Şöyle koyalım onları da. Bu mumu da şey için. O bardağın şöyle göstereyim. Mumu bardağın şöyle içine koyacağız. Tabii şu kenarlarını ben keseceğiz yani bir şekilde. İçine koyacağız ve bu mumu yakınca şu makarnanın deliklerinden ışıklar çıkacak karanlıkta.
Bayağı iyi.
Karanlıkta öyle ışıklar çıkacak. Yani yapmıyorum ne zamandır çünkü silikon almadık.
Şöyle bir su boyama kabı var.
Su kabımız var arkadaşlar.
Böyle su kabı yani.
Siz anladınız. Ve şeyler var. Bunları zaten o makarna boyadığım makarnalar. Bunları ayırdık, annem bana verdi. Yemeyelim diye. Evet arkadaşlar.
Şöyle son görünüm böyle oldu. Makarna biraz değişik gözüküyor ama olabilir.
Şöyle gösterelim.
Şöyle. Bence gayet iyi oldu. Videomuza like atmayı
Abone olmayı
ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.